Arkadaşlar ben Oyun Takipçisi kanalından Uğur Engin, yanımda Sko Eglence kanalından Muhammed Macit var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün BİM yiyeceklerini tanıcağız. İlk önce bundan başlayacağız arkadaşlar.
X'li.
X'le. Bir tane kaldı. Bölüşeceğiz bunu.
Uğur yesin.
Yarısını ben
Çocuklar poşetleri buraya atmıyorsun.
Yarısını Uğur yiyecek.
yedim.
Bu kadar kaldı. Çok güzel bir şey.
Dur, yarısını yememişim.
Uğur hepsini yedi aç köpek gibi.
Evet, şimdi oldu.
Sıra bende. Bu kadar kaldı.
Şunu bir atalım.
Ben de full bitirdim.
Sen tableti tut hep. Şöyle tut. Şöyle. Evet. Böyle lan, böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi
Metroya benzer bir şey.
wow! Dıt dırıt dıt. Dıt dırıt dıt dıt.
Arkadaşlar bunu biz yiyeceğiz. Normal.
İki tane var arkadaşlar. Dur dur, ben vereceğim sana, dur.
Bu benim. Ben de yiyorum.
Muhammed de yiyor arkadaşlar. Güzel bence.
Evet.
Güzel. 2'de 2 yaptı benim.
Arkadaşlar Uğur başlamasın. Benim biraz.
L porta. Dıt dırıt dıt.
Uğur kolay mı içeceksin? Fanta mı?
Portakallı L porta. Salak, ikisini de biz içeceğiz. Oh! Arkadaşlar taştı. Ah. Ah.
Benim ağzım dolu arkadaşlar.
2 saattir içiyorum arkadaşlar. Oh. Müthiş. Aha bu kadar bıraktım ha. Aha bu kadar. Bıraksana. Bu kadar. Sıra Muhammed'de arkadaşlar. Ben beğendim. 3'te 3 yaptı benim için BİM.
Evet arkadaşlar.
Sıra Muhammed'de. Şurada ne oluyor? Şurada ne oluyor ya?
İçiyorum arkadaşlar. İçtim.
Kavga var herhalde arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Anlayamadık arkadaşlar. Muhammed de içtiğine göre Star Oh.
İşte bu kadar. Bitti.
Şeker kaplamalı sütlü çikolata dıraş. Lan gözükmüyor lan. Evet arkadaşlar böyle.
Ben göstereyim. Böyle bir şey.
Star Top.
Tadı güzele benziyor.
Şimdi bunu yiyeceğiz arkadaşlar.
Aç.
Muhammed açıyor arkadaşlar.
Uğur tuttuğu için ben açıyorum. Açalım.
Az dök.
Git ben yiyeyim.
Dök dök. Elime dök. Tamam. Oha oha. Ne yaptın?
Çok koydum. Çok koydum Uğur'a.
Oha oğlum, biraz al.
Alacağım alacağım.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Böyle bir şey koydum ona. Bende de böyle biraz kaldı içinde. Ben de yiyorum. Şu an Uğur geri kalanını bana verdi.
Güzel arkadaşlar.
Ben de tutuyorum.
4'te 4 mü yaptım?
4'te 4.
4'te 4. 4'te 4. Bu ne oğlum? Çöpünü masaya atmış köpek. Sırada Topi.
Güzel bir şey.
Tadı güzel arkadaşlar. Birazcık bağırarak konuş. Böyle bir şey arkadaşlar.
Böyle bir şey ama Toto'ya benzer bir şekilde var. Ama ismi Tobi.
Topi, tanem. Sürpriz yumurta. Çok severim.
Bu videoda oyuncaklarını da birleştireceğiz.
Birisi Muhammed'in. En sonunda oyuncakları bir yapacağız arkadaşlar.
Hayır.
Biri Muhammed'in, biri benim.
Ben açtım. Açıyorum.
Ben açamıyorum. Ha, açtım.
Benim üstü kırıldı. Bakın.
Müthiş.
Arkadaşlar bana göre o kadar da güzel değil.
Beğenmedin mi?
Beğendim ama o kadar da fazla değil.
Muhammed çok fazla beğenmemiş arkadaşlar.
Kakao çok fazla kaçmış.
Sıra L kola. Düt düt düt.
Uğur. Uğur tekte bitiriyor ama sonra da devam ediyor.
Tut onu. Ya da sen aç. Açıyoruz arkadaşlar şimdi. Çöpleri bir çöpe atayım.
L kola.
L kola. Düt düt düt. Şu evde neyin nesi ya? Bu ne oğlum? Nasıl bir ev bu? Şurada Türk bayraklı olan evler bizim arkadaşlar. O bina bizim arkadaşlar. Şu da Muhammedlerin iki YouTuber aynı yerde kalıyor arkadaşlar.
Ve
Patlayacak herhalde.
patlamadı.
Patlamadı. Dit, dit, dit.
Ben içiyorum.
İlk önce ben. İyi tamam sen.
İçiyorum.
Bir daha göster, bir daha göster. İlk sonra göster. İşte arkadaşlar ilk önce bu kadar var. Sonra Muhammed bakalım ne kadar bitirebilecek. Senin için yazdım onca şeyi sonra.
Çok fazla arkadaşlar.
Hadi.
Hep geğirtiyor beni.
Bu kadar içti.
Bu kadar kaldı arkadaşlar. Çok geğirtti beni.
Ver.
Midem kalktı ya. Şunu şöyle. Arkadaşlar benim yüzümü ve Uğur'un yüzünü görmek istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olun. Uğur bitirdi.
Abone olursanız yüzümüzü gösteririz. Bu kadar basit bence.
Ben göstermek istiyorum ama
Ben izin vermiyorum.
ya şimdi siz herkes
Sırada Bim'in en güzel yiyeceklerinden.
biri.
Crinkle. Düştü. <laughs>
Düştü, ben göstereyim. Crinkle.
Baharatlı çubuk kraker. Güzel arkadaşlar.
Böyle bir şey. Crinkle.
Kaç gram?
Ben bakayım.
45.
45 gram. Bakın arkadaşlar tam şurada.
Evet arkadaşlar şimdi Muhammed açıyor onu. Paketin açılımını görün.
Paketin açılımı.
Evet içine bakalım.
İçi böyle bir şey.
Oo, bakayım de ya, yeme hemen.
Bir dakika. Bakın arkadaşlar.
O bayağı var.
Böyle bir şey. İçi de böyle.
Ben de alayım.
Bir tane alacağız sonra biz yiyeceğiz onu. Bir tane.
Evet. Çok güzel. Beğendim. Neredeyse hepsinden güzel arkadaşlar.
Aynen. 7'de 7.
Ben bir tane daha alacağım. Uğur çünkü bir dünya aban.
Çabuk. Şimdi arkadaşlar sürpriz bir şey. Sonuncu şeyimiz Titan. <laughs> Bilerek büyük aldık arkadaşlar.
Ice tea.
İçeceğiz şimdi. Şunu bir açayım.
Bunu da görüyorsunuz. Ben açayım.
Açtım lan. İlk önce ben içeceğim.
Uğur dikliyor. Şaka yaptık arkadaşlar. Bardakları koyup içiyoruz.
Sıra Muhammed'de. Şimdi de Muhammed içiyor.
Bardağıma koyuyorum böyle.
Ya şunlar ne yapıyor acaba?
Bardağıma koydum arkadaşlar, içiyorum.
İçiyor şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi yumurta
Müthiş bir şey. Herkese tavsiye ederim.
müthiş. 8'de 8 yaptı arkadaşlar BİM. A101 yiyeceklerini tatmak istiyoruz. 20 like ya da yok 30 like gelirse arkadaşlar
Arkadaşlar benim Sko Eğlence kanalıma ve Oyun Taktikçisi kanalıma sakın kesinlikle abone olun ve like atın. Bu videoya da bir 50 like bekliyoruz sizden. Çünkü çok uğraştırıcı. Yani
bayağı para harcadık.
arkadaşlar biz bundan aynılarından iki tane daha aldık. Onları evde tatmak için birkaç tane daha üstüne bir şey aldık. Paramız yetmemişti.
Arkadaşlar abone ve like para getirmiyor. Bunu unutmayın.
Sadece bizi sevindiriyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelemedik.
Dur, gelemedik.
Oyuncaklarımızı yapacağız şimdi arkadaşlar.
İlk ben açıyorum.
Birazcık bekleyin. Güle güle.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu ikisi Muhammed'in.
Benimkisi
Buysa benim.
özelliğini Uğur gösterecek.
Özelliğini göstereyim ben arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yaptık ya. Şu iki yanından tutuyoruz.
Arkadaşlar yandan üstten bastırdın.
Üstten bastırıyoruz ama olmadı. Bir saniye arkadaşlar.
Gene yapıyor.
Daha demin yaptım, oldu. Aa, o oldu ama gitti arkadaşlar.
Bir daha deneyeceğiz.
Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar.
Benimkilerle renkleri şekil önümden çekiliyor. Beşiktaş ve Galatasaray.
Evet arkadaşlar şimdi. Ya. Arkadaşlar daha demin çok güzel olmuştu. Bir saniye.
Biz bunu havadan gösterelim.
Ya çıkmıyor. Yanlış mı yapıyorum acaba? Evet, yanlış yapıyormuşum.
<laughs>
Ortaya tutturmuyormuşum arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyor musunuz?
Evet bakın dönüyor.
Evet, düştü aşağı. Tamam arkadaşlar, onu birazdan alırım ben.
Evet bakın. Ben alıyorum.
Tableti ver bana, tableti ver.
Arkadaşlar şu an yerine gittik. Arkadaşlar sapı da böyle bir şey.
Buldun mu? Tamam ver.
Benim yüzümde böyle bir şey. Şaka yaptım arkadaşlar, yüzümü göstermeyeceğim.
Beni gösterdiysen var ya.
Bunu göstereyim mi?
Evet arkadaşlar, Muhammed'inkinin bir özelliği yok.
Ama böyle döndürdüğünde, üflediğinde biraz dönüyor.
Maalesef.
Böyle döndürüp üflüyorsun arkadaşlar. Ama arkadaşlar benim gibi ıslık çalan yok. Her şekil çalıyorum. Böyle çalıyorum bakın.
Sus sus. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar bu videoya like atın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like atın.
Sko Eklens kanalına abone olmayı unutmayın.
Sıkı eğlence.
Videolara like atarsanız yüzümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Bir daha abone olursanız yorum atın bir de arkadaşlar.
Yorum atın.
Ne kadar çok yorum atarsanız.
Yorumlarınıza göre video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şunları da alayım.
Bunları alalım.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ve bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.